Altıncı Desise-i şeytaniye şudur ki, insandaki tembellik ve tenperverlik ve vazifedarlık damarından istifade eder. Evet, şeytan-ı ins ve cinni her cihette hücum ederler. Arkadaşlarımızdan metin kalpli, sadakati kuvvetli, niyeti ihlaslı, himmeti âli gördükleri vakit başka noktalardan hücum ederler. Şöyle ki, işimize sekte ve hizmetimize fütur vermek için onların tembelliklerinden ve tenperverliklerinden ve vazifedarlıklarından istifade ederler. Onlar öyle desiselerle onları hizmet-i Kur'aniye'den alıkoyuyorlar ki, haberleri olmadan bir kısmına fazla iş buluyorlar. Ta ki hizmet-i Kur'aniye'ye vakit bulmasın. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki, hevesi uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin ve hakeza. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkatli fehminize havale ederiz. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifeniz kutsiyedir. Hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın.
Cümleyi tekrar bir daha oku ey kardeş.
Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifeniz kutsiyedir. Hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. Ya eyyühellezine amenüsbiru ve sabiru ve rabitu vettekullah leallekum tuflihun. Ve la teşteru bi ayati semenen qalila. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habibil alil kadril azimil cah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin.
Ekrem kardeşim.